Misiniz?
Sevgi kör ediyor insanı. Yine de bağışlamaya hazırdım ama sabah uyandığımda gitmişti. O Emin alçağıyla beraber. Çok sevdim Vasfiye'yi ben, çok.
Peki sonra ne oldu Vasfiye?
Vasfiye, bir işeyip geleyim de hele.
Vasfiye neredeyse çıkar. Gelmeyeceksiniz diye korktum.
Ben mi?
Siz. Bana yalnız siz yardım edebilirsiniz. Bir bilseniz ne haldeyim aylardır. Belki de yıllardır. Ne zaman gitmiştim ben o kasabaya? Kafa kalmadı ki. Bilmem benden bahsettiler mi size?
Hayır.
Adım Fuat. Doktorum. Vasfiye ile ilk karşılaşmam bir dükkanın camındaki yazıyla oldu. Kaldığım pansiyondan sağlık ocağına gidiyordum. Vasfiye. Kuaför Vasfiye. Pek alışılmış bir isim değil.
Şu kadın kim?
Hangisi?
Berberin önünde duran. Yanında bizim Hatice Hanım var. Ev sahibim canım.
Hiç gözünden kaçmıyor bakıyorum. Kuaför Vasfiye.
Vasfiye? Vasfiye'yi o bayram günü tanıdım. Üçüncü kez evinin penceresinde gördüm onu. Bir hastaya gidiyordum. Sıcacık bakışları kafama takılıp kaldı. Kasabaya geldim geleli tek kadın dostum olmamıştı. Ondan mı acaba?
Uyumadığını anladım. Çay demlemiştim.
Son günlerde pek uyku tutmuyor teyzeciğim.
Tutmaz ya. Senin yaşında yalnız yatar mıymış insan? Kaç ay oldu geleli? Anca iş, bir de oyun. Nasıl gençlik bu böyle ha? Söylesene.
Bizimki de böyle bir gençlik işte, ne yapalım?
Sana kimi bulayım bilmem ki.
Hatice teyze, kuaför Vasfiye'yi tanır mısın?
Tanımaz olur muyum? Çok severiz birbirimizi.
Bayramda birlikte görmüştüm de sizi.
De açık açık çekinme. Gönlün varsa Vasfiye'me söyleyivereyim, selamını götüreyim.
Yanlış anlamasın.
Sen hiç merak etme, Vasfiye tam sana göre. Cuma'ya bir akrabanın düğünü var. Nasıl olsa sen de geleceksin. Hele bir yakından görün de birbirinizi. Vasfiye haber yollamış, hastaymış biraz. Hemen gidip bir bakıversen diyorum.
Olur. Sağ ol Hatice teyze.
Buyurun doktor bey.
Hatice teyze hasta olduğunuzu söyledi. Beni istemişsiniz.
Evet, buyurun. Buyurun, oturun. Kahve içer miydiniz?
Teşekkür ederim.
İstanbullu musunuz?
Evet. Niye sordunuz?
Hiç, öyle.
Sıkıntınız?
Kalbimden. Çarpıntı geliyor birden, elim ayağım kesiliyor, nefes alamaz oluyorum.
Soyunur musunuz?
Tamamen mi?
Hayır, bluzunuzu çıkartın yeter. Şuraya oturup sırtınızı dönün bana. Nefes alın. Bırakın. Nefes alın. Bırakın. Nefes. Evet. Alın. Evet. Peki. Yüzünüzü döner misiniz bana? Kalbinizi dinleyelim bir de. Bluzunuzu. Güzeldi, sıcacıktı. Çok kadın tanıdım hayatımda. Onun kadar içinden gelerek sevişenlere rastlamadım.